Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde reel sayılar, gerçel sayılar veya gerçek sayılar hepsi aynı şekilde farklı okunuşları var. A kümesi eksi 6, eksi karekök 16, 3, 7 bölü 2, karekök 3, 0, 5, 4 kök 2, 3 virgül devirli ondalık olarak 4 ve pi sayısı. Bu kümenin elemanlarından A şıkkı hangileri doğal sayıdır? B şıkkı hangileri tam sayıdır? C şıkkı hangileri rasyonel sayıdır? D şıkkı hangileri irrasyonel sayıdır? Bunları cevaplamanızı isteyeceğim. Şimdi önce bir soruyu alıyoruz. Ekran görüntüsü yapalım. Şimdi orada bir tanımlarımız olacak. Öncelikli olarak sıkça kullandığımız rakam. Günümüzde en çok telefon tuşlarında kullandığımız sayılar. 0'dan 9'a kadar olan semboller. Bunların her biri birer rakamdır. 0 ile 9 arasında 0 ve 9 dahil tüm sayılara biz rakam diyoruz. Doğal sayılar büyük N sembolüyle gösterilir. 0'dan başlayıp birer birer artan 0, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde birer birer artan sayılara doğal sayılar denir. Sayma sayısı ise doğal sayılar kümesi, yanında bir de artı var üstte. Yani 0 hariç doğal sayılara sayma sayısı diyoruz. Günlük yaşantımızda objeleri sayarken kullandığımız sayılardır. 1, 2, 3, 4, 5 diye birer birer artan sonsuza kadar giden sayılar da sayma sayılardır. Hemen ekran görüntüsü yapalım. <clears throat> Tam sayı Z sembolüyle, Z harfiyle gösteriyoruz. Büyük Z ile. 0, pozitif tam sayılar 1, 2, 3, 4, 5 diye sonsuza kadar gidenler. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 deyip eksi sonsuza kadar gidenler negatif tam sayılar. Bu kümenin tamamına biz tam sayı diyoruz. Negatif tam sayılar dediğim gibi eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi sonsuza kadar gidiyor. Bunlara negatif tam sayı diyoruz ve şöyle gösteriyoruz. Pozitif tam sayıları da Z'nin üstüne artı olarak gösteriyoruz. O da 1, 2, 3, 4 sonsuza kadar giden sayılardır. Yine ekran görüntüsünü alalım.
Rasyonel sayı büyük Q sembolüyle gösterilir. A ve B birer tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayı denir. Rasyonel sayılar kümesi A bölü B'lerden oluşsun öyle ki A ve B birer tam sayı ve B de sıfırdan farklı olmak üzere. Bu şekilde tanımlanır. Örneğin 3 bölü 4, 7 bölü 3, eksi 2 bölü 5, eksi 8 bölü 3, 12 bölü 4, 2, 0, eksi 3. Bunların her biri birer rasyonel sayıdır. Dolayısıyla sayma sayılar, doğal sayılar, tam sayılar her biri birer rasyonel sayıdır. Çünkü her bir sayının paydasını 1 olarak düşünürseniz, dolayısıyla bu sayıları A bölü B biçimde yazmış olursunuz ki sonuçta tam sayılar, doğal sayılar, sayma sayıların her biri birer rasyonel sayıdır. İrrasyonel sayı, onu da Q üssü ya da büyük I sembolüyle de gösterebileceğiz. Şöyle ya da şöyle, ikisi fark etmeyecek. A ve B birer tam sayı olmak üzere, B sıfırdan farklı yine olmak üzere, A bölü B şeklinde yazılamayan sayılara, yani rasyonel olmayan sayılara irrasyonel sayı denir. Kesirli olarak yazamıyoruz. Q üssü veya I sembolüyle gösterilir. Mesela bunlar neler? Karekök 2, karekök 3, karekök 3 artı 1 pardon, karekök 3 artı 1 ya da 2 eksi kök 5, küp kök 5, pi, e. Bu sayılar birer irrasyonel sayıdır. Gerçek, gerçel veya reel sayılar kümesini büyük R ile gösteriyoruz. Rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin birleşimi olan kümeye gerçek reel sayılar kümesi denir. Gerçel sayılar kümesi de denir aynı zamanda. Yani gerçek, gerçel, reel sayılar hepsi aynı. Q birleşim Q'nun tümleyeni, yani rasyonel ve irrasyonel sayıların birleşimi reel sayılardır. R, reel sayıları gösteriyor. Dolayısıyla eksi 3, 4, 3 bölü 5, eksi kök 3, kök 2 bölü 2, pi, e gibi sayılar birer gerçek sayılardır. Yine sayfamızın ekran görüntüsünü alalım. Bunlar defterimizde olacak yalnız. Defterimize yazacağız bunların hepsini. <clears throat> Üşenmiyoruz. Tabii dersten sonra fotoğraflarını çektiğiniz, ekran görüntülerini aldığınız resimlere bakarak defterlerinizi dolduracaksınız. Devam edelim. Şimdi az önceki örneğimizde doğal sayı, tam sayı, rasyonel sayı ve irrasyonel sayılar neler diye sormuştuk. Oradaki sayılara baktığımızda 3, 0 ve 5 doğal sayıdır.
Eksi 6, eksi kök 16. Kök 16 4'e eşit olduğundan bu eksi 4'e eşittir. 3, 0 ve 5 bunlar birer tam sayıdır. Tabii 3, 0, 5 hem doğal sayı hem de tam sayı aynı zamanda. Rasyonel sayılar eksi 6, eksi karekök 16 yani eksi 4'e eşit. 3, 7 bölü 2, 0, 5, 3 tam onda 4, 4'te 1 ile. Bunlar birer rasyonel sayıdır. Ve irrasyonel sayılarda hani rasyonel sayı gibi kesirli olarak yazılamayan sayılar kök 3, 4 kök 2 ve pi sayıları da irrasyonel sayılardır. Bunları da yazalım. Örneğimiz şöyle, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Her doğal sayı bir tam sayıdır. Her doğal sayı aynı zamanda bir tam sayıdır. 0 bir tam sayıdır. Evet, 0 bir tam sayıdır. Her tam sayı bir doğal sayıdır diyor. Mesela eksi 3 bir tam sayı ama doğal sayı değil. O zaman yanlış seçeneğimiz C seçeneğidir. Diğer şıklar doğru. En küçük doğal sayı 0'dır. Her pozitif doğal sayı bir sayma sayısıdır. Bu şıklar doğru. Evet, sorunun çözümünü ve soruyu bir ekran görüntüsü alarak sonra yazıyoruz defterimize. Yine geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Her sayma sayısı bir doğal sayıdır. Evet, yani birden başlıyor. Sonsuza kadar giden her şey doğal sayı. Her tam sayı bir sayma sayıdır. Şimdi her tam sayı bir sayma sayı olur mu çocuklar? Olmaz. Yani eksi 3 dedik mesela. Eksi 3 bir sayma sayısı olur mu? Olmaz. Ama eksi 3 bir tam sayıdır. Hangisi yanlıştır diyor. B şıkkı burada yanlış. Diğerlerine de bakalım. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Evet. Kesirleri paydası 1 olacak şekilde kesirli biçimde ifade edebiliriz. Her rasyonel sayı bir gerçek sayıdır. Tabii ki tüm kesirli sayılar aynı zamanda reel sayıdır. Her irrasyonel sayı da yine bir reel sayıdır. Bunlar doğru, evet. Diğerleri doğru.
Ekran görüntüsünü alıyoruz. <clears throat> Sayı kümelerini aşağıdaki Venn şemasıyla gösterebiliriz. Dikkat edersek en geniş küme reel sayılar kümesi, sonra rasyonel sayılar kümesi ve irrasyonel sayılar kümesi ortak olmayacak şekilde ayrıldı. Bunların kesişimi boş rasyonel ve irrasyonel sayılar kümesinin. Şimdi rasyonel sayılar kümesinin alt kümesi tam sayılar kümesi. Tam sayıların alt kümesi doğal sayılar kümesi. Doğal sayıların alt kümesi de sayma sayılar kümesi. Bu şekilde gösterebiliriz ve bu sembolle gösterebiliriz. Sayma sayılar doğal sayıların alt kümesi, doğal sayılar tam sayıların alt kümesi, tam sayılar rasyonel sayıların alt kümesi, rasyonel sayılar reel sayıların alt kümesi ve irrasyonel sayılar da yine reel sayıların alt kümesidir. Az önce söylediğim gibi rasyonel ve irrasyonel sayıların kesişimi boş kümedir. Birleşimi ise reel sayılardır. Yine ekran görüntüsü alalım. Geçiyorum. Pozitif reel sayılar R artı şeklinde gösterilir. 0 virgül sonsuz açık aralığıyla ifade edilir. Sıfırdan büyük olan gerçel sayılara, gerçek sayılara pozitif gerçek sayılar denir. R artı ile gösterilir. R artı x'lerden oluşsun. Öyle ki x büyük 0 ve x reel sayı olmak üzere. Bakın 0 hariç tüm sayıları böyle kalın çizgiyle gösterdik. Hepsini taradık yani. Bu noktaların tamamı bizim elemanımız. Sonsuza kadar gidiyor. Negatif gerçel sayılar R eksiyle gösteriyoruz. Eksi sonsuzdan sıfıra kadar gidecek. Sıfırdan küçük olan gerçek sayılara negatif gerçek sayılar denir. Ve R eksi ile gösterilir. R eksi x'lerden oluşsun öyle ki x küçük 0 ve x reel sayı olsun. Bakın bu da sıfırın sol tarafı eksi sonsuza doğru küçülecek. Sıfır sayısı pozitif ya da negatif değildir. Bunun işareti yok. Bunları yine hatırlıyoruz. Ekran görüntüsünü alalım sayfamızın. Karekök 2 sayısının rasyonel sayı olmadığını gösterelim diyor. Sorumuz böyle. Karekök 2 sayısının rasyonel sayı olmadığını gösterelim. Yani A bölü B biçiminde yazılamadığını gösterelim. Sorumuzu aldık. Şimdi A ile B pozitif ve aralarında asal iki sayı olsun. Eğer kök 2 sayısı rasyonel sayı ise kök 2 A bölü B şeklinde yazılması gerekir. Evet, mantık olarak bunu söyleyebiliyoruz. Hemen bunu not alalım.
Devam ediyorum. Kök 2'yi a bölü b biçiminde yazarsak a eşittir içler dışlar çarpımından kök 2b olur. Her iki tarafın karesini aldığımızda a kare eşittir kök 2'nin karesi 2, b'nin karesi b kare. Yani a kare eşittir 2b kare olur. 2b kare çift olduğundan a kare çift bir sayı olur. Bu durumda a çift olacağından a'yı 2k gibi bir sayı şeklinde yazabiliriz. Peki 2k'nın karesi 4k karedir. O da 2b kareye eşittir. Peki buradan her iki tarafı 2'ye bölersek 2k'nın karesi b kareye eşit olacaktır. Buradan da b'nin karesi çift sayı olur. Bu durumda b sayısı da çift, a sayısı da çift. Ama biz a ile b aralarında asal demiştik. O zaman iki çift sayı aralarında asal olamaz. O halde başlangıçtaki kabulümüz çelişti, değil mi? Başta ikisini aralarında asal almıştık ama sonuçta a ile b aralarında asal çıkmadı. Peki o zaman kök 2 sayısı a bölü b şeklinde yazılamadığı için bir rasyonel sayı değil, irrasyonel sayıdır diyebiliriz. Yine ekran görüntüsü alıyoruz. İkinci örneğimizde sayı doğrusu üzerinde kök 2 sayısına karşılık gelen noktayı pergel ve gönye yardımı ile gösterelim diyor. Yine soruyu alalım. Kök 2 sayısı yine ikizkenar dik üçgende hipotenüse eşit. Şöyle kenar uzunlukları birer birim olan ikizkenar dik üçgenin hipotenüsü kök 2 birimdir. Yarıçap uzunluğumuzu yine şöyle bakıyoruz. Kök 2 birim olacak şekilde ayarlarsak birden biraz büyük bir sayıdır. Dolayısıyla şöyle bir yay çizdiğimizde 1 ile 1,5 arasında bir yere karşılık geldiğini göreceğiz. O zaman kök 2 sayısının karşılık geldiği yer birden büyük, 1,5'tan küçük bir sayıdır. Yine ekran görüntüsü alalım.
Gerçel sayılar kümesinde toplama işlemi X ve Y'lerden oluşsun ikililerimiz. Yani kartezyen çarpımı R çarpı R kümesinden R'ye tanımlı bir fonksiyonumuz. X ile Y'ler X artı Y biçiminde tanımlanacak. Toplama işleminin kapalılık özelliği var. Yani iki reel sayının toplamı yine bir reel sayı olacaktır. Her zaman iki reel sayının toplamı yine bir reel sayıdır. Yine geçiyorum bunu. Değişme özelliğimiz toplama işleminde sayılarımızın yerleri değiştiğinde ne olacaktır? Yine sonuç değişmeyecektir. Evet, ekran görüntüsünü aldık. Birleşme özelliğimizde 3 tane sayımızı farklı gruplara ayırarak toplayabiliyoruz. Şurası kök 5, şurasını 4 yazabilirim. Bu şekilde gösterebiliriz. Birim eleman ya da etkisiz eleman toplama işleminde sıfırdır. X bir reel sayı olmak üzere sıfır hangi sayıyla toplarsak toplayalım sonuç yine aynı sayı çıkar. Ters eleman özelliği x bir reel sayı olmak üzere x'in işaretinin terslisi ters olanı, yani bakın eksi 5 bölü 7 diyebilirim buna. Toplamları sıfır olan iki sayı birbirinin tersidir. Yani 5 bölü 7 ile eksi 5 bölü 7 birbirinin tersidir toplama işlemine göre. Sadeleştirme işlemi x, y, z birer reel sayı, x artı z eşit y artı z ise her iki taraftaki z'ler birbirini götürürse x eşit y kalır. Buna sadeleşme işlemi denir. Toplama işleminin birim elemanı 0. Toplama işleminde x'in tersi eksi x'tir.
Yine reel sayılarda çarpma işlemi x ile y'nin çarpımı x çarpı y şeklinde tanımlanır. Not alıyoruz bunu da. Çarpma işleminin kapalılık özelliği vardır. İki reel sayının çarpımı yine bir reel sayıdır. 3 bölü 4 ile 13 bölü 6'nın çarpımı yine bir reel sayı olacak. Yine değişme özelliği mevcut. İki reel sayının yerleri değişerek çarpıldığında sonuç değişmez. Birleşme özelliği 3 tane reel sayının çarpma işlemi yapılırken ayrı ayrı gruplayarak çarpabiliriz. Birim eleman yani etkisiz elemandır. Çarpma işleminde 1 hangi sayıyla çarpılırsa çarpılsın sonucu değiştirmez. Ters eleman çarpma işleminde ters eleman x ve x'in tersinin çarpımı 1'e eşittir. Dolayısıyla eksi kök 5'in tersi 1 bölü yine eksi kök 5 olacaktır. İkisini çarptığımız zaman sonuç 1 çıkar. 1 bölüsünü yazdığınız zaman tersini bulursunuz. Yutan eleman tabii ki sıfırdır çarpma işleminde. Sıfırı neyle çarparsak çarpalım sonuç sıfır çıkacaktır.
Sadeleştirme özelliği x, y, z sıfırdan farklı reel sayı olmak üzere x ile z'nin çarpımı y ile z'nin çarpımına eşitse z'ler sadeleşirse x eşit y kalır. Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği vardır. Soldan dağılma özelliği veya sağdan dağılma özelliği. Çarpma işleminin birim elemanı 1. Çarpma işleminde x'in tersi 1 bölü x. Tabi 0 hariç. Çarpma işleminde yutan eleman 0'dır. Her birini yazıyoruz. Evet, yine reel sayılar kümesinde geometrik temsili sayı doğrusu. Sayı doğrusunun üzerinde boş nokta kalmaz. R çarpı R'nin geometrik temsili kartezyen koordinat sistemidir. Kartezyen koordinat sistemi birbirine dik iki sayı doğrusunun sıfır noktasında kesişmesiyle elde edilmiştir. Yatay eksen x ekseni, düşey eksen ise y eksenidir. Yine burada sayı doğrusu 0. Sağ tarafta pozitif, sol tarafta negatif sayılar var. 0 ile eksi 1 arasında eksi 2 bölü 5. Eksi 1 eksi 2 arasında eksi kök 2'ye. Kök 3 1 ile 2 arasında, 2 tam 1 bölü 3 2 ile 3 arasında yer alacak. Onları da örnek olarak gösterelim. Yine ekran görüntüsünü aldıktan sonra. Evet, sayı doğrumuz, daha doğrusu koordinat eksenimiz, x ekseni yatay, y ekseni düşey eksen. Bu şekilde veriyoruz. Hemen bunu da çizelim. Ekran görüntüsünü alalım ya da.
Aşağıda verilen noktaları kartezyen koordinat sisteminde gösteriniz. A noktası eksi 1'e 3, B noktası eksi 3'e 0, C noktası 0'a eksi 2 ve D noktası 2'ye eksi 1. Şimdi bu noktaları koordinat düzleminde göstermeye çalışacağız. Evet, koordinat düzleminde gösterecek olursak A noktası eksi 1,3, B noktası eksi 3'e 0, C noktası 0'a eksi 2, D noktası da 2 virgül eksi 1 noktası olarak yazılabilir. Her bir noktayı bu şekilde göstereceğiz. Evet, şimdi bu dersimize nokta koyalım. Bir sonraki derste yine konuyla ilgili örnekler yapmaya çalışacağız.